Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Banana Kong diye bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Bu arada bu Banana Kong oyununu ben biraz oynadım. Oyun nasıl desem, biraz dediğim bayağıdır oynuyorum ben. Oyun nasıl desem, Subway Surfers gibi, Om Nom Run gibi, Red Ball Run mıydı neydi onun gibi bir şey gibi, Tom Altın gibi bilmem ne bilmem ne bir sürü oyun gibi. O oyunların iki boyutlu versiyonu. Bir de bunda neyse işte bir de bunda farklı yerlere gidebiliyorsunuz. Farklı mekanlara falan. Burada polis falan kovalamak yerine veya biz kovalamak yerine başkalarına bizim yediğimiz muz kabukları, muzlar, onların da kabukları dağ gibi oluyor, birikiyor. En son yıkıla yıkıla üstümüze geliyor. Biz de ondan kaçıyoruz. Yani çok yeni bir fikir. En azından polis kovalamasından daha iyi. Şimdi bir başlayalım. Yok, kitabımı kullanmayacağım. Oyunun sesini biraz kısayım. Oyun gördüğünüz gibi böyle arkadan muz kovalıyor. Muz nereye geldi? Böyle duvarlar var. Yani nereye çarptım ya ben? Abi can hakkım varmış. Ben tabi bayağı oynadığım için bayağı bir muzum ve şeyim var. Bayağı güçlendim. O kuş. Bu kuşlar da böyle binip farklı şeyler yapabiliyorsun. Uçuyorum mesela ben.
Muzları takip etmeyeceğim. Oo. Aa bakın mesela rokete bindim. Gördüğünüz gibi sahile geldim. Böyle bir özelliği var diğer oyunlara, diğer koşu oyunlarına göre. Bir de şöyle, eğer bir sürü muz toplarsanız böyle bir atak şeyi var. O burası bayağı zormuş. Nasıl geri döneceğim öbür yere? Heh, bir tane daha roket. Geri ormana döndüm. Ha. Yok, canlanma kullanmayacağım. Oyun gördüğünüz gibi böyle bir şey. Şimdi biraz şapka alalım. Çok fazla uzun var. Şapkalar. Benim kullandığım şu timsah şapkası. Bakalım şöyle. Şu güzelmiş, bak bunu alalım. Şimdi bir de çitayı göstereyim size. Mesela şu turuncu olan daha güçlü. Çita geçiyor. Biz de ona tutunarak gidiyoruz. Bir metreye kadar götürüyor bizi. Jetpack Joyride o. Normalde oradan şey yapabiliyorsun. Boruyla, Mario gibi boruyla gidebiliyorsunuz. Denizin içine gidiyorsunuz o boruyla. Ama ben yapamam. Bir de havada kalmak istiyorsanız böyle basılı tutarak paraşüt gibi kullanabilirsiniz. Engeller çarpmıyor. Jetpack'e Joyride'ye döndü bu. Piranalar çıkın önümden. Baba Pro.
Oh yes, bayağı ilerledik diyecektim kuşta ama. Gene rakete bindim. Keşke buraya gitseydim. Çünkü burası çok zor. Her yerden yengeçler ve şeyler, Hindistan cevizi düşüyor. Aa, mesela ben düştüm bunun yüzünden. Anladık abicim. Paraşüt kısmı da var. Paraşüt alabiliyorsunuz. Hristiyanlar, Hristiyanlar. Amerika bayrağı ne alaka? Sen bunu başka ülkeye sunuyorsan niye bunu veriyorsun? Neyse, yapacak bir şey yok. Hadi kullanayım gene çitamı. Bunlar da çok pahalı ama gene de kullanıyorum. O roket. Neden bindim ki? Burası daha zor. Of ya. O bak bu mesela burada da kuş yerine yılan var. Böyle ipten gidiyorsunuz. Zıplıyorsunuz bazen. Aşağı kaydırırsanız aşağı gidersiniz. Bu şey normal şey içinde. Şu balonu yakalayalım diyeceğim de yakalayamayacağım. Evet yak. Oo bak şu daha iyi. Bunu yakala. Heh. Çiçek ısırdı bizi. Bu kurbağalardan zıplıyoruz. Ah. Gene yengeç kıstırdı ya. Bu yengeçler çok kötü. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. Dediğim gibi yakında animasyon videosu da gelir. Abone olup like atmayı unutmayın. Yorum yazmayı da unutmayın. Yorum yazana bol bol kalp. Dediğim gibi yakında animasyon videosu da gelir.
Vay vay.